Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuzda aşkı ne öldürür dedik. Acayip acayip şeyler çıktı yine. Bir ara burnumu sildi.
Aşkı aşk öldürür. Yani örneğin aşıksın, seviyorsun, sadece onu seviyorsun. Ama onun aşık olduğu şeylere aşık olmasını istemiyorsun. Yani senin aşkın onun aşklarını öldürüyor. Aşklar aşkları öldürüyor işte.
Ne güzel saçlarım var.
Ya hep öyle derler zaten. <laughs> Aynen. Bu aralar zaten dökülmeye başladı.
Kendi saçlarım var.
Aynen. Zaten bak fark ettiyseniz saçlar siyah, bıyıklar sarı.
Aa, fark ettim.
O neden biliyor musun?
Neden?
Ben de hem Kıvanç Tatlıtuğ hem Burak Özçivit.
Kameraya konuş.
Kıvanç Tatlıtuğ ile Burak Özçivit'in karışımı. Bıyıklar tamam mı?
Tamam mı?
<laughs>
Adama bak ya, iki adamı gömdü kendini çıkardı be. Koçum benim. Manitan var mı?
Hiç uğraşmıyorum. Ya aslında aday çok da ben hiç bakmıyorum yani.
<laughs> Aday çok. Oğlum sen adın...
Baksana şu yakışıklıya ya. Ayıp ediyorsun ama.
Şu yakışıklılığı yakından al.
Yakından çeker misiniz beyefendi?
Şu an çok heyecanlandım nasıl bir soru sorsam diye. Bir dizi teklifi falan geliyor mu sana?
Evet.
Parayı falan, kaşen de bayağı pahalısındır sen.
Böyle bölüm başı on milyar yirmi milyar teklif gelecek ki oynayabileyim.
İlhan'dan haberi yok Türkiye'nin ya.
Bak yöne yönetmenlere sesleniyorum.
Peki sence aşkı ne öldürür İlhan?
Bence evlilik öldürür ya.
Bu kadar yakışıklısın. İnsanlar şimdi senin ya tipine bakacak. Bu çocuk evlenmek istemiyor, aşkı öldürüyor falan filan.
Tabii şu an utanmaya başladım ha.
Bir sürü kızın ağzına tükürdün ya. Bu kadar yakışıklı bir adam evlenmek istemediğini söylüyor. Çok acı.
E bu kadar yakışıklıysam neden talip yok acaba?
Öyle desene iki saattir ben yakışıklıyım falan filan. Evlilik istemiyorum şusu busu. Talibin yok oğlum. Aşkını öldürür Mustafa.
Aşkı biraz kıskançlık.
Hayda bir tane daha.
Ee, dur. Kıskançlık da en önemlisi kızların çok ilgi beklemesinden. Kızlar çok ilgi bekledi mi? Şimdi erkek de o ilgiyi çok veremez. Erkek tarafı biraz belki üşengeç olur.
Kız senden ne istiyor da veremiyorsun.
Ya çok ne bileyim hep romantiklik bekliyor.
Sen romantik bir adam değil misin?
Ya romantiyim de şimdi uzak oldu mu? Uzak olduk mu?
Oğlum romantik misin? Romantiklik bekliyor diyorsun, veremiyorum diyorsun. Bana biraz kendinden bahset. Bir kullanma kılavuzun var mı?
He, be-
Mustafa bir net ol. Bir ne istediğini bir bilelim. Ne, kimsin sen?
Nasıl?
Nasıl bir ilişki istiyorsun? Kadın ne istiyor da veremiyorsun?
Ya nasıl bir ilişki istiyorum?
Açık ol. Bana açık, kağıtları açık oyna.
Nasıl ya?
<laughs> Nasıl ya?
Anlamadım, tekrar söyle.
Ya ben bir de anlatamam. Hiçbir zaman bir konuştuğumu bir daha tekrar edemem.
Ee, iliş, ilişki mi?
Hatta biz şu an ne konuşuyorduk sanki? Ben ne yapıyorum?
Kız taraf bana, beni biraz zorlayacak.
Sen ne istiyorsun Mustafa? Ben anlamam. Mustafa'yı biri çözemez mi? Bir, bir yok mu bir gönüllü biri?
Anlatamıyorum. Size anlatamıyorum.
Kim o Mustafa?
Arkadaş, evet, o da anlatabilir.
Liseden beri arkadaş. Tamam gel buraya. O Mustafa'yı bize anlatır mısın? Evet, Mustafa'nın bir yakınıyla karşılaştık. Şimdi bize Mustafa ile ilgili kesin net bilgiler verecek ki biz e, arkadaşları da bir çekebilir misin? Orçun, bu kadar insan rahatlayacak değil mi arkadaşlar? Evet, Mustafa'nın kim olduğunu merak ediyoruz değil mi? Yeni geldin, yalan söyleme. <laughs> Evet, şimdi bakıyoruz. Mustafa kimdir?
Mustafa sürekli beyazlaşmaya çalışan bir esmer arkadaşımız.
Bu adam beyazlaşmaya mı çalışıyor?
Aynen.
Michael Jackson mı örnek alıyorsun? Kız sence merak ediyorum. Aşkı ne öldürür?
Evlendikten sonra çocuk.
Çocuk mu? Sen şimdi konuya çok farklı bir yerden dalış yaptın. Çocuk aşkın meyvesi değil miydi? Senin sevgilin var mı?
Rahat. Vardı, bitti. Ona istediklerini veremezmişim.
Ona istediklerini veremedin. Kim lan o kral soyundan gelen? Kim o? Kim? Bir dakika. Ne dedi sana?
İstediklerimi veremez.
Neymiş istediği, adı ne?
Çok farklı. Adı Sefa.
Kimsin sen Sefa? Adama bak ya, çok merak ettim.
Sen dedi aşk kadınısın, mutlu olmayı hak ediyorsun ama dedi ben.
Tamam, gideri yapmış sana.
Yaptı.
<laughs> Seni başkaları daha çok mutlu eder falan değil mi?
Aynen öyle.
Tipik. Oğlum çok klişesiniz be. Çocuk ne kadar güleç ya. Gül gül. Gül gel, devam et. Kahkaha at. Daha da gül. <laughs>
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Attın mı sigarayı?
Attım.
Aferin. Bir daha sigara içtiğini görmeyeyim. Tamam mı?
Çok kötü bir şey de.
Evet, sigara kötü bir şey.
Ama bana değil.
Niye sana değil?
Zaten öleceğiz. Ne fark eder? Ha iç ha içme yani.
Desene benim için bir o yanıp sönüyor. Başka yanıp sönen yok. Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Daha çok küçüksün.
Yok be, ne küçüğü. Yaşadıklarımız yetmez, yetmez mi yani? Hani bir evin diyorlar ya.
Aşkı ne öldürür sence?
Vallahi aşkım saçma sapan şeyler öldürüyor yani. Saçma sapan konuşmalar.
Anlat lan. Neydi o Hatice, sanatçı Hatice vardı.
Evet.
Benzetiyorlar mı?
Benzetiyorlar. Larissa Gacemer'e daha çok benzetiyorlar.
O kim kız?
Hani Burak Gacemer'in eşi var ya, Brezilyalı.
Şu. O Larese Garesemero'yu buraya koy, tamam mı bir ara? Tamam mı? Şöyle bir. Buna mı benziyorsun? Buna mı benziyorsun? <laughs> Orçun bak, pardon burası olsun. Çok yanlış yere koymuştum az evvel. Yukarıya koydum. Kız aşkı ne öldürür?
Aşkı fazla doğallık öldürür. <laughs> Evet, erkekler doğallıktan anlamıyorlar.
Fazla doğallık mı? Ciddi misin?
Yapmacık olacak.
Doğru söylüyor ya. Anlat kız. Evet. Yapmacık olacaksın. Ne yapacaksın biliyor musun? Hay kuşum benim falan. Değil mi?
Aynen öyle.
Bebek gibi.
Doğal olmayacak.
Sen çok doğal bir kızsın.
Evet, ben relax.
Tamam, bakımlısın falan filan. Kirpikler kendi kirpikleri.
Evet.
Duygucuğum. Ne Duygu? <laughs> Duygu çok tatlı. Duygu ne zamandan beri sevgilin yok?
Ne zamandan beri yok? Var da.
Bir kişi var. Bu nerede yayınlanıyor?
Ee, çok çok aç kalmışsın canım bir kişi.
Benim ailem
Saçmalama gerçekten. Bu ne fakirlik? Bir tane sevgilisi varmış canım. Aa, her yerde söyleme. Aşkı ne öldürür?
Ya çok değer verdim. Ben balık burcuyum abla.
Neden?
Aynen. Bu aralarda Merkür Venüs'e biraz yaklaştı. Artık benim ilişki biraz koptu yani.
Oo, bu bayağı kaçırmış.
Tesadüf, e, Tesadüf Pedallar Grup Başkanıyım ben. Yeni bir grubumuz var bizim, bisiklet grubu.
Kim koydu ismini?
Ben koydum. E, ko- e, şimdi rüyamda ben gördüm.
Niye tesadüf? Tesadüf bir rüyayı gördü.
Ya tesadüf bir rüya görmedim. Şöyle oldu.
Tesadüf değil mi? Planlı bir rüya mıydı?
Sahil, evet planlıydı. Sahilde bisiklet kullanırken e, arkadaşıma rastlıyorum. Ha ne tesadüf falan. Öyle basit bir hikayesi var yani. Sabah yedide de
Adam rüyalarını bile değerlendiriyor be. Yemin ederim. Tesadüf be. Adın yazmıyor burada. Rüyayla ilgili bir şey de yok.
sürekli e, alım var WhatsApp grubuna. Keyfi Kızlar kızlar bir arkadaşımız var.
Kızlar geliyor mu? Daha düşmedi.
Onun kız arkadaşı.
Kız var diye dahil oldun değil mi buraya?
Hayır, tabii ben girdiğimde yok.
Oğlum niye? Manyak mısın? Gördüğün kişi nasıl biriydi?
Gördüğüm kişi ya kız arkadaşımdı.
Rüyada gördüğün kız arkadaşın mıydı?
Kız arkadaşımdı. Eski kız arkadaşımdı. Öyle bir garip.
Senin rüyanda ne işi var onun?
Ya vallahi herhalde çok.
Ama şimdi hakkını yememek lazım. Bak şurada böyle bir sinerji oluşturmuşsunuz.
Ya tabii canım, çünkü bugün
Hep beraber bak, bak kasketini takmış gelmiş, görüyor musun?
aynen öyle. Zaten kask kasksız.
Eldivenleri var. Gözlüğe bakar mısın? Allah Allah. Koyuyormuşum. Vallahi kamera önünde diyormuşum ki bunu bana ver, verir misin? Ay canım benim, hayatta öyle bir şey yapmam ya. Ama seni kırmak istemiyorum. <laughs> Nasıl oldu da sen buraya dahil oldun? Ne hissettin?
Ya bir gruba ihtiyacım vardı.
<laughs> Durdun kendi kendine dedin ki benim bir gruba ihtiyacım var. Bu adam da temiz rüya görmüş. Tesadüf, <laughs> tesadüfe bakar mısın?
Bir açıklama geç. Bir açıklama.
Grupsuz binemiyor musun?
Sen bizi harbiden bitirdin abla şu an.
Lan bunların içi fesat yemin ederim ya.
Olmadı.
Ya ben bisiklet bunsuz olmuyor mu?
Olmuyor böyle. <laughs> Ben olmaz. Bu bizim önderimiz.
Aa, çok sessiz ve sakin duruyor orada.
Tabii ki. Hızlı, en hızlımız.
Temiz ve kalpli bir çocuk önderimiz diyor. Onda da reaksiyon şu.
Aynen.
Ulan bırak başkaları methetsin diyeceğim ya.
Aynen maşallah.
Aşkın öldürür ayı, arıyı. Ay şunu alın şuradan. Ay <laughs> bir dakika. Hayat çok güzel değil mi?
Hayat çok güzel ama gece olunca böyle bir oturuyorsun. Yakıyorsun bir sigara abla, bekliyorsun.
Neye canın sıkılıyor?
Neye canın sıkılıyor? Hani hiçbir derdin olmasa bile ulan of be diyorsun, hani böyle manzara falan da.
Manyak mısın oğlum? Diyor ki hiçbir derdim yok ama bir of be diyorsun. Demek için geçmişi bırak gitsin, takılma.
Eskilere eskilere bir
Aşkını öldürür sence?
Aşkı çok konuşmak.
Evet, çok konuşuyorsun. Bak üç saattir bunlarla beraber buradasın. Tek kelime çıktı bu çocuğun.
Yani diyebilirim.
Zamansızlık dedik. Evet Orçun, bunu alıyoruz. İlk defa bir tane en güzel cevap. Adın neydi?
Mehmet.
Mehmet verdi ve hiç anlamıyorum dedi. Zamansızlıktan dolayı aşkın bittiğini iddia etti. Bu çiçeği kime aldın?
Yemin et. Valla. <laughs>
Az önce plajdan geldim, yemek yememiştim. Tam düzgün konuşamadım.
Ha tamam.
Aşkı ne öldürür?
Oğlum biz senden kurtulamayacak mıyız?
Yo yo.
Çiçeğe kaç para verdin? Yenir bir şey alsaydın ya bana. Yine mi sen? Biz bu sorudan kurtulamayacak mıyız?
Ya bu değil.
Tamam Mustafa'ydı.
Yarım kalan. Evet.
Bak ismini bile unutmamışım ben ki.
Mustafa Ercan. Ercan.
Mustafa Ercan diyor.
Evet. Bunu tutun.
Tamam ver bakayım.
Aşkı beklentiler öldürür.
Aş Aa, cevabı verdi, bir şey diyeyim mi?
Beklentiler, bir de düğün hazırlıkları öldürür.
Dün de sıçtın şimdi. Batırdı. Gel çekilelim.
Düğüne gittiği zaman
Aynen. Bipliyoruz orayı. Tamam bak, aşkı bence bir Nilay Toprak sözüdür bu. Beklentiler öldürür.
evet, beklentiler öldürür.
Aynen. Ne ne beklemeyelim de bir dakika. Ben de konuşuyorum ama çok anlatmıyorum açıkçası.
Nasıl?
Neyi beklemeyelim?
Şimdi zamanında ben bu gülü sevgilime vermesem o soğuyacak tabii zamanında.
Beklenti ne?
Aşk maşk falan kalmaz.
Tabii ki. Mustafa senden bıktım Mustafa. Mustafa beni çok gördün Mustafa.
Ben gidiyorum o zaman. Gidiyorum.
Ver çiçeğini de ver.
Kolay gelsin.
Al lokumunu, çiçeğini de al git.